Çocuklarımıza harfler koyalım. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Diyor ki her bir satır ve sütundaki sayıların toplamı, yani A artı B artı C artı D eşittir yirmi iki. D artı E artı F artı G eşittir yirmi iki. G artı H artı I artı J eşittir yirmi iki. Ve son olarak da J artı K artı L artı A eşittir yirmi iki. Bunları taraf tarafa toplarsak gördüğünüz gibi A'dan ikişer tane var. D'den iki tane var. G'den iki tane var. Ve J'den iki tane var. Geriye diğer harflerimiz kaldı. Yani B, C, E, F, H, I, K ve L. Peki bunları taraf tarafa toplarsak kaç çıkıyor? seksen sekiz çıkıyor bunları toplarsak. Normalde birden on ikiye kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikiden yetmiş sekiz bulunur. Eğer biz buradaki bütün rakamlar, yani A'dan başlayıp L'ye kadar olan yetmiş sekizi çıkartırsak ikişer tane olan ikişer tane olan ne kalacaktır? A artı D artı G artı J on olacaktır. Tüm sayıların toplamı yetmiş sekizdi. yetmiş sekizden onu çıkartırsak bu şu anda on bulduğumuz nedir? Yeşil olanlar. Mavi olanları da on çıkartırsak altmış sekiz mavi olanların toplamı olacaktır. Bizden diyor ki mavilerde, yani altmış sekizden onu çıkartırsanız ne olur? Cevap elli sekiz olacaktır.